Nevşehir'de ekmek fiyatlarındaki artış bozuk para sıkıntısını tetikliyor. Şu günlerde sıkıntı büyük. Nevşehir'de yaşanan bozuk para sıkıntısı özellikle ekmek fiyatlarının altı buçuk ile yedi buçuk T L arasında değişmesi nedeniyle daha da belirginleşiyor. Yerel esnaf günlük işlemlerinde yaşadıkları bu durumdan ötürü ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalmaktadır. Ekmek fiyatlarının son dönemde yükselmesiyle birlikte müşterilerin genellikle küçük değerlerde bozuk para kullanma ihtiyacı artmıştır. Ancak bozuk para bulmanın zorlaşması esnaf ve müşteriler arasında nakit işlemleri karmaşık bir hale getiriyor. Bu durum günlük alışverişlerde sürtüşmelere ve zaman kaybına yol açmaktadır. Nevşehir'deki yerel esnaflar biz ekmek satışı yaparken müşterilerin yedi buçuk T L'ye on T L verip iki buçuk T L üst almasını bekliyoruz. Ancak bozuk para alamadığımız zamanlar oluyor. Bu da işlerimizi olumsuz etkiliyor vurgusu yaptı. Bozuk para bulma konusunda yaşadıkları sıkıntıları dile getirmekte ve bu durumun işlerini daha da zorlaştırdığını açıklamaktadırlar. Müşterilerle yaşanan bu tür nakit değişim sorunları işlerin aksamasına neden olmakta ve müşteri memnuniyetsizliğine yol açabilmektedir. Bozuk para sıkıntısının çözümüne yönelik olarak yerel bankalar ve finans kuruluşları ile işbirliği yapılması öneriliyor. Ayrıca daha fazla elektronik ödeme yöntemlerinin teşvik edilmesi nakit ihtiyacını azaltarak bu tür sıkıntıları önleyebilir. Yerel yetkililer ve esnaf bu konuda ortak çözümler üretmek için çalışmalar yapmalı ve mümkün olan en kısa sürede pratik çözümler bulmalıdır. Bu tür ekonomik sıkıntılar toplumsal düzeyde daha büyük ekonomik sorunlara yol açmadan çözülmelidir.